Ay Bali'ye gideyim de biraz kötülerle savaşayım. Hop. Yardım gereken insanlara yardım etmek çok güzel bir şey. Oy ne kadar güzel uçuyorum ya. Ay, çok seviyorum. Neyse şöyle bir gidelim hemen. Zaten 610'da param oldu da benim para önemli değil benim için. Onlara yardım edeyim. Ne mutlu bana. Hop ay alamadım. Tamam şimdi acaba nerede? Aa, orada bir örümcek varmış. En iyisi gideyim de onun yanına bakayım şey miymiş? Örümcek adam. <coughs> Hoppa. Nerede bu örümcek ya? Örümcek kayboldu. 2 dakikada örümcek buradaydı. Of ya. Hiçbir yerde de örümcek yok diyecektim. Şurada varmış. Bayağı da bir yakınımda. Şöyle hop. Çek mermi at bir kurşun ama ya beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı alabiliyor sana. 3 tane var. Ama oradakisi yerinde durduğu için ona gideceğim. Çünkü durmuyormuş yerinde. Ama ya eksin beni vursun. Sonra enerjim. Ay böyle şeylerde de şarkı söylemeyi çok seviyorum ya. Aha. Zaten hop. Örümcek adamı ararken iyiliğimi de yapmış bulunayım. Hop. Tamam. Neredeymiş bu örümcek ya? Koş koş koş. Şuradaymış. Allah Allah. Yok bu örümcek adam değil. Evet değil. Neden etrafımda zıplıyor? Neyse ben gidiyorum. Hoppa. Hemen kurtarmaya gidelim. Bu örümcek de beni takip ediyor. Ondan kaçmam gerek hemen. Kendimi resmen gösterdim ona. Olamaz. Hemen şöyle gizlice iyiliklerimi yapmam gerek yapacaksam da. Aha. Hop şurada hop. Tamam. Şuradan da hemen atlayayım. Hoppa. Bakalım bu sefer nerede? Yakınmış yani. Şöyle. Bir örümcek de zaten orada. Hoppa.
Örümcek de örümcek adamı değilmiş. Of ya, nerede bu örümcek adam? Neyse. Hoppa. Bu sefer bayağı 500 kilometre, bir dakika. Evet, 500 metre var. Şöyle hemen hızlıca gideyim. Ay, ben çok seviyorum uçmayı da. İşte herkesin içinde uçamıyorum maalesef ki. Yani kimliğimi gösteremem onlara. Şöyle hop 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 hop. Hoppa. Ben şuradan da alayım ve hop. Tamam. Hop. Çok iyi atlıyorum ya, artık alıştım ben bu işe, bayağı bir zordu yani ilk defa bulduğumda bu gücümü. Ama artık çok alıştım ve çok eğlenceli. Hoppa. Aynı yüzmek gibi. Neyse. Şöyle. Havalarda uçuyorum ya, şaka gibi. Hoppa. Şimdi ben şuradan tırmanayım. Koş koş koş. Hoppa. Tamam, şimdi şuradan atlayacağım. Bayağı bir büyük diyecektim. Ya of ya, istediğim şeyi yapamadım. Neyse, bari insanlara yardım etmeye gideyim. Bunda da 400 metre varmış hemen. Şöyle gidelim. Ama ben hızlı gidiyorum tabii ki de. Hop. Hop. Mesela şu anda 200 kalmış, 100 kaldı. Şöyle hop hop hop. Sonra hop geldim. Hı? Tamam, çok iyiymiş. Şöyle hoppa. Yuhu, çok eğlenceli bir şey ya gerçekten. Hoppa. Bu örümcek de iyi ki beni ısırmış ya. Gerçekten çok eğlenceli bir şey. Şu güzelliğime bak ya. Bembeyaz asil. Ne kadar asil. Aa, bu seferkisi yakınmış. 200 metre. Şöyle hop. Hop. Yapamadım. Yaptım. Hop hop. Hop hop. Hoppala. Hoppala. Ay, çok eğlenceli. 690 param almış. Ama bu işi ben tabii ki de para için yapmıyorum. İşte değil de işte para kazanmış oluyorum yani. Aileme katkı getiriyorum doğruyu dersek. Aha, örümcek gördüm, hemen yanında yardım etmem gereken şeyi. Şöyle hemen onun yanına gideyim.
Ama çok hızlı hareket ediyor ya. <clears throat> Baksanıza ne kadar hızlı yani. Ama benden hızlı olamaz. Bu örümcek adam. İnanamıyorum. Onu hemen takip edeyim. Neden kaçıyor benden? Neyse istediğini yapsın ya. Ben gidiyorum. Benim insanlara yardım etmem lazım. Sanırım kafasına bir şey düşmüş onun. Neyse. Şimdi hemen şuradan bir dakika. Ay bana ne oldu? Bak. Örümcek adam yüzünden nerelere tırmandım ya. Hoppa. Oh bayağı bir yüksekten atladım. Ama düşseydim bir şey olmazdı. Çünkü hoppa. Şu andaki gibi çünkü kendimi koruma altına alırdım. Şöyle bir tane daha örümcek görmüştüm de. Ben aha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Hop hop hop. Koş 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 kız koş. Örümcek nerede? Örümcek kayboldu. Orada yakınım aslında ona. Örümcek adam. İnanamıyorum. Wow, bu gerçek örümcek adammış demek ki. Çünkü havalarda uçuyor. Diğeri sadece tırmanıyor yani. Demek ki diğeri bir kostüm. Neyse. Şöyle. Senin olsun. Tamam. En iyisi artık bir insana dönüşeyim. Sanırım yeterince iyilik yaptım. Şimdi şöyle şurada hemen sokaklara gireyim de kimse beni görmesin. Şurada mesela değişebilirim. Olmuyor ya, böyle kaldım. Neyse. Biraz dolaşayım en iyisi. Ben en iyisi toplantı yerimize gideyim. Zaten onun önünde bir yardım gerekiyormuş birisi. Giderim de şuradaki bir örümcek vardı. Uçtu gitti ya, benden daha hızlı gidiyor bunlar. <laughs> Hop, burada bir örümcek var. Neyse şöyle oturayım en iyisi. Oh, ne kadar da rahatmış ya. Bana yetenekli olduğunu gösteriyor ama benim gözüm örümcek adamdan başka birini görmez. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Manifest ya, money manifest ya. Manifest ya, money money la la la. Manifest, money manifest ya la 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 la. Son bir, son iki, son üç, son birincisi de çok yakındaymış ya. Hop, hoppa. 8 param oldu, şaka mı? Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlara istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.